Antik Yunan filozofu, matematikçi ve Batı dünyasındaki ilk yükseköğretim kurumu olan Atina Akademisi'nin kurucusu. Düşünce tarihinde bir dönüm noktası teşkil eden Platon, Eflatun, akıl hocası Sokrates ve öğrencisi Aristoteles ile birlikte bilim ve Batı felsefesinin temellerini atmıştır. Sadece bilimleri değil Hristiyanlık ve İslam gibi pek çok dini de derinden etkiledi. Kurduğu akademi aynı zamanda günümüzdeki modern üniversite oluşumunun başlangıcı olarak da kabul edilir. Platon'un felsefesini, beş önemli kuram içerisinde toplamak mümkündür. Bunlar bilgi, idealar, ruhun ölümsüzlüğü, evren doğum ve devlet ile ilgili kuramlarıdır. Platon, bütün yaşamı boyunca hocası Sokrates'ten edindiği ilham ile gerçek bir ahlakçı olarak kalmış, tüm bu kuramları etik görüşlerle destekleyerek geliştirmiştir. Platon'a göre felsefenin olmazsa olmazı, insanın mutluluğu ve yetkin hayat sağlanmasıdır. Yetkin bir hayat ise ancak erdemli yaşamakla sağlanabilir.